Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bugün ikinci bölümü yayınlanmakta olan Camdaki Kız dizisine yeni bir oyuncu dahil oluyor. Belki bu haberi önceden duymuştursunuz ama diziye Enis Arıkan dahil olacak. Kendisini komedi üzerine hatırladığımız oyuncu bu dizide Muzaffer yani Muzo karakterini canlandıracak. Muzo karakterini tanıyacak olursak evin oğullarından biri ve kapalı kapılar ardında bir hayat yaşamaktadır. Hem evin hem de şirketin teknoloji ve tasarruf beyni evdeki her şeyi tek tek hesaplama yapmakta ve Muzaffer'in onayından geçmektedir. Yani burada bakacak olursak komedi yönü olmayan bir rol gibi duruyor ama belli olmuyor tabi, bazen ciddi rollerde komedi yönü olabiliyor. Diziye renk getireceğini düşündüğüm bir isim, diziye uyum sağlayacaktır. Dizi ilk bölümde olan kamera açılarını da düzeltmiş gibi duruyor bu bölümde. Ayrıca reytinglerde de çok iyi başladı. Kendi gününde ilk günde A B'de birinciliği aldı. Bakalım devam ettirebilecek mi? Günlük reytingler ve dizi gelişmeleri için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.